Bir tutulma gerçekleşti geçtiğimiz haftalarda Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşti ve bu dolunay sizin hayatınızda büyük görmeniz gereken, uzun zamandan beri yapmadığınız hareketlerin ne kadar eksik kaldığınızı, ne kadar yanlış olduğunu ya da hayatınızda bazı insanlara sen ne kadar ne yanlış yaptığını fark etmenizi sağladı. Bu dolunayın etkisiyle birlikte siz harekete geçtiniz. Hayatınızda güzel bir süreç başladı. Özellikle ikili ilişkilerde artık kendinize bir büyüme zamanı, bu dolunay sizi aslında büyüttü ya da büyüdüğünüzü fark etmenizi sağladı. Uzun zamandan beri kendinizle alakalı fark etmeniz, tüm yönlerinizi fark ettiniz. Eksiklerinizin olmadığını fark ettiniz. Özgüven eksikliği yaşayan oğlaklar, tabii ki oğlaklar aslında kişilik olarak çok güçlü insanlardır ama mutlaka vardır. Problemler, psikolojik sorunlar yaşayan, sağlık problemleri yaşayan, iş yerinde problemler yaşayan, her türlü probleme dayalı. Özellikle duygusal anlamda yaşanılan bütün problemlerin hepsini temizledi ve hayata yeniden hazırlanmanızı sağladı sevgili oğlaklar. Bu hafta da bu anlamda çok iyi. Yani hayatınızla alakalı, eğitimle alakalı, parasal anlamda eksikleriniz varsa yatırım yapmak istiyorsunuz, aşk hayatınızla alakalı karşınızdaki insanlardan emin değilseniz bunların hepsi ortadan kalkıyor. Olumlu yöne dönmenizi sağlayacak sevgili oğlaklar. Hayatınızda yapmak istediğiniz her şeyi yapın. Evraklarla çok ilgileneceksiniz bu hafta. Bu belki vizeler, belki okul evrakları, belki de iyi bir şirkete geçiş yapıyorsunuz, yeni bir yer kuruyorsunuz. Bu tarz devletle hukuku ilgilendiren, devleti ilgilendiren, devlet kurumlarına çok fazla haşır neşir olacağınız bir hafta içerisindesiniz. Baktığımızda çok güzel, emin adımlarla yürüyeceğiniz çok güzel bir yol, çok güzel bir serüven başlıyor sizin için. Yıl sonuna kadar bence çok büyük değişiklikler olacak. Bunların da ilk adımlarını bu hafta atıyorsunuz. Aman kimseye söylemeyin, sürpriz yapın. Hayatınızdaki olumsuzluklar bitti. O anlamda göze gelebilirsiniz. İnsanlar bunu çok fark edebilir. 3-4 yıldan beri hayatınızda istediğiniz her şeyin şu anda kazanacağınız, şu anda ektiğiniz bütün tohumların meyvelerini verdiğiniz, aldığınız bir hafta içerisindesiniz. Hayatınızda büyük oranda değişiklikler yaşayacaksınız oğlaklar. Hadi kolay gelsin size.